Yağlı ekmek aldık. Eve geldik. Annem. Şimdi tekrar bugün forma geldik. Kız kardeşim Berfu'ya bir şeyler almak istiyor. Dün oraya giderken işte, daha doğrusu dün değil de hani geldiği gün oraya gittiğinde vakit olmamış, hiçbir şey alamamış, aniden gelmiş. Şimdi bu akşam tekrar Selda Sevim abla buraya gelin dedi. Zaten Şahadet yarın dönüyor. Şahadet burada kalsın, yarın dönsün dedi. Şahadet dediği bari hani gerçi zaten gitmeyecek de onu hani görmeden isabet oldu yani. Dedik alıp gidelim artık. 279 400. Bu müslin kumaş. Ay bu da çok güzelmiş. Üstüne böyle düz beyaz bir şey olsun. Nerede bunlar? Biraz hızlı olur musunuz? Ha bak size söyleyeyim yani çok geç kalırsınız. Şehadet'in bu seninkinden değil mi? Sen ne kadar almıştın? 600. Hatırlamazsın tabii sen. Bak Şehadet. <laughs> Şehadet bak buna, bu da çok güzel. Çok güzel. 500.
Anne bak bu elbisenin üstüne şöyle bir şey. Ben de bundan gördüm de.
Ama senin aldığında güzel.
Gel yemek yemeyelim.
Yok gitmez. Olmazsa gitmez. Hadi gelin. Neyse sonra bakarız. Yürü geç şu an. Şimdi. Biz küçük almayacağız ama. Biraz büyük alacağız yani. Ay lebiko, lebiko geceliği var mıdır halamın acaba? Takım alalım ya. Acaba neye ihtiyacı var Selda hayatta söyler mi? Söylemez ki. Dur bakalım, dur bakalım. Böyle güzel şey takım bulalım. Ha, lebi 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 lebi. Alam alam alam.
Aa işte ben çek çek. Kar böcek.
Çok mu büyük o ya? Bu da çok büyük olur. Böyle bir yaş alalım biliyor musun Şehadet'im? 1-1,5 yaş seneye giyebileceği tarzda. Ya da zaten Selda değiştirir ki onu. Aynen. Bunda biraz naylon var ama.
Evet.
Penyeler daha güzel. Şu tatlılara bak. Fiyatına bakayım bir dakika.
Değiştiriyorsa niye alıyor?
Hayır değiştiriyor derken hani eğer o boy çok varsa. Gerçi şu an daha kimse gelmemiş de. Yani şunun fiyatı bayağı da uygun hatta. Ha değiştirmesin mi? Tamam söylerim. Selda sakın sakın sakın. Bunlar da çok büyük sanki. Ha şu, bak bunlar da çok tatlı. Kışa doğru giyer hatta bunları. Ha?
Alalım.
Bu bununla takım olur.
Evet, takım oluyor öyle.
Bir böyle alalım.
Ha, dur bir dakika bakayım. Ama üstü sıfır oluyor bu defada. Onu söylüyorum işte. Anladın mı?
Yazık evde oldu.
Evet, aynen.
Beyaz olmasa başka rengi yok.
Şunlar daha güzel olmuyor mu? Ha Şadet'im. Şu daha güzel. Bu 250. Pardon. Şöyle şunun da bir fiyatına bakar mısın?
Uzunlar olmazsa sonra bakalım. Şu an uzun değil mi zaten herhalde?
Tamam dur şurada. Şu da 250. Tamam, takımı 250'ye geliyor. Yani elbiseden hatta daha pahalı oluyor. Bence böyle alalım.
Bence de.
Aynen. Yaş grubunu alalım. Dur.
Ay bu daha güzel.
12-18 aylık alalım.
18-24 alalım.
Bu.
18-24 alırsak çok mu büyük olur?
Hayır, tam sene.
Çünkü bak niye ne diyeceğim biliyor musun Şade? Şu lastik var ya, bebekleri sıkıyor. Büyük olması olmuyor.
Bu değil mi?
O da mı 18-24? Üstünü de mi 18-24 aldım? Ha tamam dur.
Başka ne alacağız?
Bir dakika. Bunlar da çok tatlı ama bunlar biraz sert bir dokusu var bunun.
Gülde kıskanıyor arkada.
Bak. Ay bu da çok tatlı.
Ne güzel bir takım yok mu?
Yok ya, annesi alsın mayosunu. Şadet'im. 8-9. Yine 12-18 alalım. Efendim. 9-12. Ay çok tatlı. He bu da çok güzel. Aynen fiyatına bakayım.
Bu da 18-24.
Evet çok güzel. Tam işte ben bunu diyorum ha. Tamam.
Başka?
Başka bir şey alacak mısın da? Ha? Yok ya ablacığım, gerek yok. Ay bu da çok tatlı. 12-18.
Bari bunu 2 sene sonra alın.
Yo.
Etek o zaman
Tatlı değil mi?
Ya çok tatlı.
Bunu mesela 2-3 yaş alın. Yürüyebildiği zaman. Teyze emeklediği zaman.
Seneye.
Seneye.
Yo seneye giyecek.
Emeklese
Seneye bu zamanda işte.
18-24.
Hı hı. Tam bu aldığımız.
Ha 18 mi? Tamam.
Bir de elimizdeki cam.
Hadi.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Beğendin sen.
Yo, bu güzel değil.
Evet valla ben çok beğendim. Ha, çok güzel.
Abla hele bu dışarı bir şey alayım.
Yok ya ablacığım.
Allah aşkına.
Hayır.
Hele Allah kurban hele sen.
Ablacığım.
Allah aşkına beğen bir şey alayım ona.
Hayır. Yok vallahi.
Allah aşkına. Kurban.
O kadar yemine verdirsin ablacığım alayım.
Spider-Man. Spider-man'e ölüyor.
Aa, bak bu çok güzel.
Hayır, Spider-Man seviyor.
Bence bu çok tatlı.
Hayır ya yeter, Spider-Man içi dışı.
Bence burada Mustafa'ya göre yok.
Ketenli takımı. Nasıl yok?
Mustafa buradan mı giyiyor?
Mustafa buradan giymiyor.
Diğer tarafa gidiyor.
E hadi gel diğer tarafa.
Ha. Gel. Ha, çok ısrar etti Şehadet. Onu kırmayayım, alayım, ne yapayım? <laughs>
Ay Spiderman kostümü.
Hayır canım.
Oğlanma Gülde.
Abartma. Zaten bundan şey yıldız almıştı Spiderman. Dur takım yok değil mi böyle?
Yani o olurdu bence ya. O büyük. Gördüğümüz takım.
Bence şey ya Gülda. Ha 6 bak Gülda, burası 6-14. Yanlışsın. Gel ablacığım gel. Ha nerede gördük onu?
Abla işte erkek çocuk altı.
Tam.
Burası 5 yaşa kadar.
Kim dedi?
Senin oğlun 3-4 oluyor mu onun anne?
Erkek çocuk işte. 4-5 alacağız Gülda.
Tamam bu mavi güzel.
6, 5.
Ablacığım şu sarı daha güzel değil mi? Bence bu da çok güzel.
Bunun şeyi nasıl?
4-5.
Ben de güzel böyle şey takım da duruyor.
Tamam. 4-5 midir o? Büyük değil mi Musti'ye?
Top değil. Hayır ancak topludur oğlum.
Tamam.
Yani sen bunu beğenirsen bunu alayım.
Yani ben onu da çok beğendim.
Bu çok yani çok böyle günlük gibi duruyor.
Tamam.
Bu daha gezme.
Tamam bacım. Hiç kırar mıyım seni? Ay bacım, Allah seni var etsin inşallah. Gel. Hadi inelim. Çok hızlı bir alışveriş oldu. Vallahi güzel oldu. Şehadet'im bak senin tarzın gömlekler. Ay bu da çok güzel. 250 hiçbir şey. Hiçbir şey bacım, al bunu kendine. Vallahi Şehadet'im sana mavi de çok yakışıyor. Bir onu al deneyelim. Ha? Denemeye gerek belki çok büyük olur ha. Kalıpları bazen büyük oluyor. Zaten bazen de ama çok güzel Şehadet ha.
Daha güzel o salaş olsun ondan sonra
Çok güzel, ben çok beğendim. Bak bu da var abla.
Ben de onu gördüm.
Sen böyle de giyiyorsun.
Altlı üstlü.
Evet.
Bak altı da var.
Pahalı.
Değil.
Bacım bu da var. Bu yok, bu güzel de bunun kesimi. Ne? Ne değil? Emin misin? Sen bilirsin ablacığım.
Alayım.
Beğendiysen al. Ama dene bence Şehadet'im, böyle giyme.
Ben de bilmiyorum.
Bedenini al, yeleğin de bedenini al da gel. Bak şu tarz pantolonları da var ablacığım, keten. Bu da çok güzel. Şehadet'im.
Pantolonum var orada.
Gülda bunu taksan anneciğim.
Anne bir pantolon beğendim. Gel sana göstereyim.
Çok acıktım ya. Abla buna gel bak. Ay Şadet bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Ama fiyatı yazmıyor. Keten bir de. Bunun fiyatı. Pardon, biz bunun fiyatını nasıl öğrenebiliriz? Tamam. Tamam. Ay vallahi kadın çok kibar ama bakıyor, kötü bakıyor biraz, anlamadım. <laughs> Biraz sinirli de bakıyor. Yani. Ay bunlar çok güzel oluyor ya gençler bunu giyince. Bacım gel kabine girelim.
450 lira.
Ablacığım bu 400, tamam canım.
Tek kalan ürün.
Bu 450 TL'ymiş bacım. Yani ben Elsi'nin hiç çantasını almadım ama kullanan insanlar var. Mesela şunun ben başka bir rengini görmüştüm tabasını arkadaşta. 330. O ne kadar almıştı hatırlamıyorum. Düşmesi. Güzeldi yani o. Böyle bayağı sağlam duruyorlar ha. Bu da 500. Ha bak bu. Evet. Bu da güzel. Bu da 450. Aa bu yeşil güzelmiş ama. Benim dediğim tava bu. Bu çok güzeldi vallahi, çok hoşuma gitmişti. Gerçekten güzel ama. Bu da 450'den 330'a düşmüş. Şimdi onlar aldılar, kasadalar. Ben dedim şöyle şu gecelik kısmına bakayım. 500 450 pardon. 400. Şunlar indirimde 350. Hatta 360. Ha, bu da müslin kumaş. Ay bu şimdiden mi gitmiş yoksa? Yok. Evet gitmiş. 450. Vallahi hepsi indirime girmiş. Ay bu çok güzel. Sanki üzerinizde yok gibi. 500 TL. Çok güzel vallahi. Ama bayağı battalları falan kalmış sanki. Hepsi 450. Şu da 450. Bu da güzel ama. Bunun yeri falan daha güzel hatta. Böyle sanki daha tok duruyor. Başka? Şimdi vaktimiz yoktu. Dedik burada paketleri yapalım. Bu arada eve geldik.
Oy lebiko lebiko. Halaşının gülü. Rabbim böyle sağlıkla giymeyi nasip etsin inşallah ona.
Amin. Amin.
İki tane mi hediye paketi var?
Hmm. Burada biz de görmedik.
Neyi görmedin?
Hayır, kadın küçük yani, görüyorsun bu kadar ürün var, küçücük paket veriyorsun. Kadın da aptal.
Hediye paketleri ücretsiz.
Ücretli.
Hayır ya.
Ücretli anneciğim.
Poşet ücretli. Hediye paketi ücretsiz. Bence öyle, eskiden de öyleydi. Bu kadar. Selda açarken bir daha çekerim artık. Bu da Mustişe. Arabanın anahtarı bak Gülda. Sana veriyorum, ne yapıyorsun? Ben bunun arkasını böyle görmemiştim ablacığım. Çok tatlı. Şadet bunu çok beğendi. Bunu da Mustişe aldı teyzemiz. Böyle arkası falan da çok tatlı.
Ben bu defa teyzemin gelişini sevmedim, artık onlar kaldı.
Çok güzel. Kesenize bereket bacım. Kesene bereket.
Çocuklar çalmış.
Şu parfümler de bir de Şadet kendine pantolon da aldı. Defakto'da giydiği bir pantolon vardı. 500 TL miydi?
Ha.
600. 3 tane aldı kendine. Bir de şunlar da indirimdeydi. Normalde fiyatı 400 iken 200'e inmiş ve bir al bir bedava. Yani şu ikisi 200 ama kokusu falan çok güzel. Ben çok beğendim. Şadet de çok beğendi. Hatta ısrar ediyor. İlla biri senin olacak. Ben de yok dedim, biliyorsunuz zaten izlediyseniz. Gratisten bir sürü parfüm almıştım. Vallahi almayacaksın dedim. Böyle yani. Arabasını çizeceksin Hamza. Ay Bünyamin. Ha, o kadar bize kötülüyordu. He Sevim teyze ya.
Hayır hayır.
Pateninle aran nasıl?
Ya.
Pateninle aran nasıl?
Ona dedim gelsin tutar.
Hadi biraz sür bakayım.
<gasps> Sen Bünyamin'e dedin seni tutayım.
Biraz sür bakayım.
Sana dedim bak biraz çimenden toprak.
Hani biliyordun Bünyamin.
Geliyor dedi ya.
Ay maşallah oğluma, maşallah oğluma. Maşallah oğluma.
Vallahi güzel.
Ay maşallah oğluma.
Aferin teyzeme. Hele bana dirseği kaymış ama.
Şey Toprak sana öğretsin işte.
Bu alana bu saniye.
Teşekkür.
Afiyet olsun.
Annem bana
Benim yemeğim bitti. Onunki daha henüz gelmedi. Benle Nisa'nınki gelmişti. Ayran da yeni geldi.
3, 4 kişinin yok.
Kuşbaşılı kaşarlı istedi. Nisa Adana, ben Adana. Hamza lahmacun yok. Şadet de kaşarlı kuşbaşılı. Herkes kaşarlı kuşbaşılı. Bir tek Musti işte şey istedi. Lahmacun istedi yani. Biz yedik bakalım. Ay.
Bu hep öyle oluyor.
Sonra geldi.
Bu gazoz mudur? Ben onu kola sanıyordum ha. Geçen defa burada şey vardı. Kola.
Ne canavar sanki.
Ne?
Biz yağmur sonra geldi.
Ha biz lahmacunu sonradan yiyeceğiz. Tamam anneciğim. Yazık en son Muhsin'inki geliyor.
Öyle de yavaş yiyor.
Vallahi Adana çok güzel olmuştu. Ben afiyetle yedim.
Arkadaşlar kuşbaşı pide tercih edin. Çok güzel.
O bitecek ama. Tamam mı? Şöyle bir tane Hamza'nın sadece başlarını aldım. Yemez zaten. Ben doymamıştım.
Benim biraz da dişlerimi acıtıyor.
Dişlerini mi acıtıyor? Kurban olurum. Hadi afiyet olsun. Lahmacunu geldi. Nisa bir tane aldı. Hamza bir tane aldı. Musti yiyor. Bu da yani fazladır da biraz kalanı da ortaya artık. Şimdi Selda'ya geldik. Sabahleyin de tavuk göğsü yapmıştı Gülda. Umarım güzel olmuştur. Gerçi biraz arabada kaldı ama. Şimdi Berfuş'a. Bakayım saçına. Vallahi babaları saçlarını tıraşa götürdü yani onları. Hamza ile Mustafa'yı.
Ortası çok güzel duruyor.
Hamza yine güzel. Musti dön bakayım teyzeler görsün. Mustafa iğrenç ötesi olmuş.
Şimdi
Yani Ceylan'ın oradakine götürmedim bu defa.
Bebek uyuyor.
Neden? Ya bebek ne anlıyor ya?
Ay Seda ablamın bebesi çok güzel. Acaba nereden almış?
Selam bebitalar. Vallahi iyi yapıyorsun. Biz gerçi çayımızı da içtik ama bir tane.
Vallahi ben biraz oturup gidiyorum zaten.
Evleri dünyanın öbür ucunda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İnan 5-6 dakikada geldim. Hadi. Hadi hediyene bak hadi.
Kim bu? Kim bu? Ne aldın sen Berfuş'a?
O Berfuş'u almış valla teyzesi almış. Biz geleceğiz böyle yavaş yavaş. Böyle bir kere de gelmiyoruz tamam mı? Yavaş yavaş. Bu teyzesinin ona hediyesidir.
Halası.
Hayır teyzesi Musti'ye hediyesi.
Ha, Mustiş'e mi?
Berfuş'unkiler de orada.
Ha tamam bakalım o zaman.
Ha. Hadi bak Musti beğenecek mi? Seda bir baksana beğenecek misiniz?
Bakayım göster hadi Mustiş. Ay Mickey Mouse'luymuş. Çok tatlıymış.
Daha kaşar da gittiği yerden gelmese.
Ay ne kadar tatlıymış bunlar. Ay teşekkür ettin mi git teyzeyi öp.
Hadi git teyzeyi öp.
Teyzeyi öp. Ay çok tatlıymış.
Hadi.
Bakın hele nasıldır, hadi güle güle
Yazın çok rahat giyer bunu.
Değil mi?
kullansın.
Sağ ol halacığım, teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Hadi git teyzeye teşekkür et ama.
Sağ ol canım. Hadi git teyzeye teşekkür et.
Öp bir tane hadi.
Heh, uzaktan.
Hadi hadi lütfen. Musti sanki beyazlamış biraz.
Musti, bebeğiniz olmuş.
Evet halacığım.
Gülde sanki yüzünden vermiş değil mi?
Maşallah. Evet yüzünden falan vücudundan da vermiş. Elim girmiş.
Su mu getireyim direkt çay mı getireyim?
Ay Musti çok tatlı oldun.
Su mu getireyim?
Ben susamamışım ama çay içerim.
Tamam çay getiriyorum direkt. Demlenmiştir ben.
Tatlı nerede? Tatlı nerede?
Dur olunca kopartacağız.
Ha.
Bir geç bak oldu mu?
Sabah tavuk göğsü yaptık. Umarım güzel olmuştur çünkü arabada bayağı durdu.
Çay Niye böyle geç geliyorsun?
Hala biz alışverişten geldik, tamam mı? Berfuş'a bir şeyler aldık. Yani Gülda Şadet aldı.
Mustafa
Bunlar gittiler şeye. Bankaya. Selda, Ramazan, Şadet. Ben pazar. Selami eve geliyor. Evet, eve geliyor yemek. Bir de lokalde yemek çok bekledik. Yemek 7'den sonra servis yapılıyordu. 7'den sonra da sıraya yemek yedik ya. Yemek yediğimiz yer dışarıda.
Abselam'ın orada.
Heh.
Ha,
Orada 7'de, evet, 7'den sonra ancak sıraya koydular. Yemek çok geç geldi yani. Düşün ben yedim yarım saat tam fazla 40 dakika onlara yemek geldi. Düşün. Keşke deseydiler hani kebap tarzı isterseniz çabuk gelir diye. Böyle yani. Ya. Siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Oturuyor işte.
Sen keyfin yok hala.
Canım ağrıyor bazen bilmiyorum oraya.
Ya. Yemin ederim var ya, dışarıya çıksan hasta olursun. O kadar ki. Sizin asansörde bir kat daha çıksaydık boğulacak.
Öyle.
Bir de asansörünüz 10 kişilik ya.
Gülden nasıl olur sallaysan kalkar.
Gülday gel bakayım seni görsün hala.
Gel böyle.
Hayır hayır hala bayağı ver.
Ben bir şey yeni aldım sana güzel.
Yok.
Haber bir şey çok hoş vallahi. Böyle giyina. Aha, hayırlı olsun güle.
Sağ ol hala, teşekkür ederiz.
Elbiseden de hoştur niye?
Aynen.
Anne, evet.
Ha evet evet tamam.
Bırakmamışlar.
Seda boş tabağı getirmediniz mi?
Evet.
Bir tane çay kaşığı.
Seda çerezleri atmak için boş tabaklar bırakmıştık oraya.
Orada kalmış. Sen gel ben getiririm. İstiyor musun?
Evet canım.
Şimdi vakit bulamadık, koyamadık.
Tamam canım, sıkıntı yok.
Kızlar.
Tam Bey almanı siye.
Neden
Götürme yemeye bile şeyleri.
Beğenmedin mi hala?
Yok yok.
Seda canım hepsini hazırlamış bize sağ olsun.
Yo, Selda kalktı Vallahi ben
Öyle mi? Ay sağ olasın. Ne anne mama tamam hadi.
Ama bu senin.
Hayır o senin değil, o Berfuş'un. Selda'cığım.
Bakalım ne almış halası.
Nisa kendine sandalye getir.
Ay düştü. Ay bu da düştü.
Yani biz büyük aldık. Sonra dedik biraz büyük alsak yazlıkları giymeyecek Selda.
Bu kaç iyi de bu kaç ay?
Ne gerek var aldı?
Bu seneye yaza.
Ha seneye tamam.
Evet. Ramazan dedi Seda çok almış. Sen miydin Ramazan, biri telefonda dedi ya.
Küçük için aldık evet.
Evet ondan sonra dedim
Ne gerek varsa haydi almışsın diye.
Aynen canım vallahi.
Valla ben dedim başka bir şey alalım dedi abla ben kıyafet istiyorum dedim tamam.
Ya baktım Selda almış ona kısaydı. Klimanın önünde üşüyordu Selda abla.
Evet.
Böyle aldım daha iyi oldu.
Aslında var birkaç parça.
Ay çok tatlıymış bu papatyalı.
Selda'yı alıyorum. Evet o çok güzeldi. Seneye hayırlısıyla yürüyünce bunların hepsini giyecek. Çünkü Neyse
Ay, ay.
Yakın alsaydın Seyma.
yakın alayım.
Ay bu da mor.
Evet, çok severiz moru.
Yani dedik seneye yazın giyecek artık.
Sağ ol canım, çok güzel hepsi.
Çünkü biz yazlık 3-6 ay bile alsak şey ismi ne?
Aha.
Berfuş giyemeyecekti.
Evet doğru.
Ya araya gidecekti öyle.
Bir de ben zaten aldım ya, sana da söylemiştim ya bunlar.
Heh. Bir de bu Şahadet de buna bayıldı. Dedim hadi öyle olsun.
Ay, valla çok güzel.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Şimdiden yaz kreasyonumuz açık, hazır.
Evet.
2024-2025. Çok sağ ol canım. Kesene bereket. Allah zahmet etmişsiniz.
Güle güle giysin inşallah.
Sağ olun. Çok güzel.
Halası gelecek. Büyük halası sonradan gelecek.
Ay.
Halası ha.
Büyük hala.
Ha, ay Sevim abla bir şey olmaz ya.
Büyük halası kurban olsun ona.
Şey yapmayın yani.
O Lebbi hiç halasını sormuyor.
Aynen, çok teşekkür ederiz.
Zaten demiyor niye gelmiyor.
Halası
Ha,
Küsmüş.
unutmuş onu bir kere
aynen.
He valla.
kendini göstermiş.
Küsmüş
Valla
Halasını gündür, bir
aynen.
valla doğru.
haftadır.
Bir hafta değil hala.
Kaç gün? Bugün Berfoş'un yedisi.
Yedisi evet.
Berfoş'un yedisi.
Bugün doğdu.
Bence daha yedi mi?
Bugün yedisi değil mi?
E tamam.
Evet bugün doğdu.
Daha
Hala hastanede birlikteydik.
Bugün niye
Ertesi günü birlikteydik. Sonra ara girdi.
E sonra? Reklam.
Ha sonra hala kurban geldi.
Buraya biraz şey döker misin?
O kız nereye gitti?
Hangi o eve gitti.
Niye
Ne
Şehadet sağ olun.
yola değil, Şehadet
kadar dökmüş sen
Diğerleri çok
de
nereden bilelim?
güzel.
gideydi.
Papatyalıya bayıldım. Elbise de.
Şehadet daha yaramçı.
Sen dedin.
Diğerleri de çok güzel. Aa,
Hele biraz az dök işte ya.
Nisa sen kendin dök.
Mustiş. Arabayı oraya park ettim ya hani. Önünde bir araba vardı. Gerçi kaç defa geldim böyle dikkatimi çekmişti. Bu araba, öndeki araba hep oraya park ediyordu. Dedim muhtemelen nereye gidiyorum ya? Muhtemelen demek ki bu araba çıkmıyor.
Bizim abla değil.
Nadir çıkıyor. O yüzden buraya park ettim. Yani koskoca sitede park edecek yer yok. Ve bazen böyle takılı kalıyor.
Bir gülüşü vardı, dün yandın, olmayacak rüyaya daldım, aklımla kalbim. Bir gülüşü vardı, dün yandın, olmayacak rüyaya daldım, aklımla kalbim.